bin dokuz yüz altmış üç yılı tarihin en kanlı katliamlarından birine sahne olacaktı. Yılın son günleriydi. Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamak isteyen Rumlar, Türklerin yaşadığı Kumsal semtinde kanlı bir baskına hazırlanıyordu. Kumsal katliamında eşi ve evlatları şehit olan binbaşı Nihat İlhan ve komşuları anlatıyor.
O anda salonda hanım peynir ekmek, çay yapmış. Ayşe Hanım'la Nöber Hanım, ev sahibinin hanımının akrabaları gelmişler.
Bu durum olacağını biz hiç aklımızdan geçirmedik. Öyle kahvaltı türü bir şey hazırladık. Çay falan da çocukları yedirdik.
Bir Ermeni çocuk, bizim mahallede oturan çocuk, demiş ki doktor gitti. Evde kimse yok, çocuklar var. Onlar da eve gelmişler. Allah rahmet etsin, ev sahibim Hasan, Hasan Gudum hemen dışarı fırlamış.
Basıldık dediler, böyle arkadan geriden geldiler. Rumlar geriden geldiler, o eve girdiler.
İçer, içerisini e, silahladılar. Makineli tüfeklerle ev harabe haline geldi. Duvarlar delik deşik oldu. Duvardaki resimler hep yerlere e, saçıldı.
Basıldık dediklerinde, kapıdan girdiklerinde biz doğrudan banyoya koştuk. Daha emin geldi bize dışarıdan atış olacak, yani içeri girip de bizi böyle bu şekilde vuracaklarını tahmin etmedik. Böyle biz sığınalım diye girdik içeriye.
Banyoda Ayşe Hanım'la ablası var. Işıl da kucağında, oraya sıkmışlar.
Arkamdan birkaç yerden kurşun isabet etmişti. E, kalkamadım yani.
Ondan sonra bizim küvette ver Allah'ım mermi tak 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 hanımın sırtından geçen mermiler çocuklara isabet etmiş.
İnsan bunu yapamaz. Yani bu evde masum insanlar, bir aile, yani bir çatışma yok, bir e, yani burası bir mevzi değil, bir yani savaş alanı değil, bir aile, bir yaşam alanı burası. Yani sen bu yaşam alanına gelip de e, kapıları kırıp kurşunlayarak gelip öldürüp gideceksin. Yani vahşet bu, tamamen vahşet.
Yapılan mezalim hakikaten akıl almaz bir şeydir. İnsanlığa sığmaz bir şeydir. Burada bir e, tarif var. İnsanlık tarihinin hiçbir döneminde böyle bir vahşet yaşanmadı.
Rumlar kendileri için kutsal saydıkları o gece, Noel gecesi, yüzlerce Kıbrıs Türk'ünü acımasızca katlettiler. O insanlarımız sanki Noel uğruna adanmış kurbanlarıydı.
Şehitlerimizin bizlere mirası olan vatan, özgürlük, bayrak, devlet gibi kutsal değerler asla sahipsiz kalmayacak. Bu cennet vatanımız için toprağa düşmüş bütün şehitlerimize bir kez daha Tanrı'dan rahmet diler, gazilerimize de huzur ve sağlık dileriz.